Rusya'nın Ukrayna'yı işgal planı sızdı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal için çok boyutlu bir plan hazırladığı, buna göre Rus askerlerinin önce Belarus ve Kırım'dan Ukrayna'ya girip ardından ülkenin doğusundan Kiev'e ulaşarak son darbeyi indireceği belirtiliyor. Putin'den Almanya Başbakanı Scholz'a da aynı muamele. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Avrupalı liderlerle arasına koyduğu mesafeyi koruyor. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Moskova'da resmi törenle karşılandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya gelen Scholz, Rus doktorlara P C R testi yaptırmayı kabul etmediği için tıpkı Macron gibi dev bir masada ağırlandı. Almanya Dışişleri Bakanı sorumluluk Rusya'da. Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Ukrayna'nın arkasında olduklarını, gerilimi azaltma sorumluluğunu açıkça Rusya'da gördüklerini söyledi. Baerbock, askerleri geri çekmek ve bu konuda tam şeffaflık sağlamak Moskova'daki hükümete bağlı dedi. Enflasyon en çok orta gelirli çiftleri vuruyor. Almanya'da enflasyonun etkisine ilişkin yapılan bir araştırmaya göre ülkede en fazla enflasyon yükünü çocuksuz orta gelirli çiftler taşıyor. Belçika'da müebbet hapis almıştı, Türkiye'de serbest bırakıldı. Belçika'nın Gent şehrinde eşi ve hamile kız kardeşinin de aralarında bulunduğu dört kadını öldürüp iki kişiyi de ağır yaraladığı gerekçesiyle ömür boyu hapse mahkum edilen Osman Çallı'nın cezasının geri kalanını çekmek için iade edildiği Türkiye'de serbest bırakıldığı ortaya çıktı. Türkiye'de gençler en çok Almanya'da yaşamak istiyor. Türkiye'de gençlerin yaklaşık yüzde yetmiş iki virgül dokuzu fırsat verilse veya imkanı olsa Türkiye dışındaki bir ülkede yaşamak istediğini belirtiyor. Bu grubun ilk tercihi yüzde otuz virgül altılık bir oranla başta Almanya geliyor.